Ferhunde hırs denizinin ortasına bir olta sallandırmış, sabırla ve inançla çekmek istediği balığı bekliyordu. Bu balık Şevket kadar küçük ve kolay bir balık olmayacaktı.
Volkan.
Efendim Levent Bey.
Yarınki toplantıya kimler gidiyor sizden?
Sevgi Hanım gidecek.
Hazırladığın dosyanın bir kopyasını masamda istiyorum.
Peki efendim.
Ferhunde Hanım bugün aramıza katıldı.
Hoş geldiniz.
Hep böyle midir?
Acayip disiplinlidir. İşinde süper. Boşuna Levent Tuncel olmamış yani.
Ben böyle biri olduğunu tahmin etmiyordum. Çok şaşırdım. Benim tanıdığım Levent Tuncel gecelerin adamı. Magazin sayfalarının değişmez fotoğraflarından biri.
Dünkü kapanış yorumları hala bana gelmemiş.
Ee, özür dilerim, mail atmıştım ama.
Yok.
Buyurun efendim.